Tmax beş yüz otuz D X orijinal soketli Amerikan Park, orijinal soketli sis farı. Sağ sol sinyal verelim. Sol sinyalimiz. Kapat. Sağ sinyal verelim. Kapatabilirsin. Sislerimizin modunu değiştirelim. Sis farı düğmemizi mavi kullandık. Burada bu şekil. Wireless şarjlı telefon tutucumuz. Yine orijinal soketli uçak kanadı stop çakar. Power led reflektör. Frene basalım. Bırak. Tekrar basalım. Kapatabilirsin.